Merhaba dostlar, selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz ve bizi izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederiz. Evet, bu şirketlerin karı en az yüzde üç yüz elli altı arkadaşlar. yüzde bin yetmiş dört kar eden şirket de var. Hangisi? Evet, borsada işlem gören BIST yüz şirketlerinden otuz dört şirketin karı yüzde üç yüz dört oranında artış gösterdi. Borsada işlem gören şirketler iki bin yirmi iki yılı bilançolarını açıklamaya devam ediyor. Finnet iki bin borsa bilgi sitesini kullanarak şirketlerin yıllık bilançolarını karşılaştırdık. yirmi üç Şubat günü verilerine göre BIST yüzde işlem gören otuz dört şirket bilançosunu at-, açıkladı. Bu şirketlerin toplam yıllık karları dört yüz doksan dört milyar lira oldu. otuz dört şirketin karı iki bin yirmi yılına göre yüzde üç yüz dört artış gösterdi. Evet, Koç Holding'den yüzde üç yüz elli dokuz nokta kırk altı kar artışı. Koç Holding iki bin yirmi iki yılında karını iki bin yirmi bire göre yüzde üç yüz elli dokuz nokta kırk altı oranında artırdı. Şirketin karı on beş nokta iki milyar liradan altmış dokuz nokta sekiz milyar liraya yükseldi. İş Bankası C'den yüzde üç yüz elli altı nokta doksan iki artış. iki bin yirmi bire göre üç yüz elli altı nokta doksan iki oranında artıran İş Bankası C on üç buçuk milyar liralık karını altmış bir buçuk milyar liraya yükseltti arkadaşlar. Akbank'tan yüzde üç yüz doksan beş nokta sıfır bir artış. Akbank iki bin yirmi iki yılında karını iki bin yirmi bire göre yüzde üç yüz doksan beş nokta sıfır bir oranında artırdı. on iki nokta bir milyar liralık karını altmış milyar liraya yükseltmeyi başardı. Garanti Bankası da arkadaşlar yüzde üç yüz otuz nokta on sekiz artış gösterdi karında. on üç nokta altı milyar liralık karını elli sekiz nokta beş milyar liraya yükselterek yüzde üç yüz otuz nokta on sekiz kar artışı gerçekleştirdi. Yapı Kredi Bankası da yüzde dört yüz iki nokta seksen iki oranında karında bir artış gerçekleştirdi. on buçuk milyar lira olan karını elli iki nokta yedi milyar liraya yükselterek yüzde dört yüz iki nokta seksen iki artışa, e, bilançosuna yansıttı bu artışı arkadaşlar. Tüpraş'tan yüzde bin yetmiş dört oranında bir rekor kar artışı gerçekleşti. Tüpraş iki bin yirmi iki yılında karını iki bin yirmi bire göre yüzde bin yetmiş dört nokta kırk dört oranında artırdı. Şirketin karı üç buçuk milyar liradan kırk bir milyar liraya yükseldi.
Vakıflar Bankası'ndan yüzde dört yüz yetmiş beş nokta yirmilik bir kar artışı var. O da bankalar açısından en yüksek kar artışına, artışına sahip banka. Evet, dört yüz yetmiş beş nokta yirmi dedik. dört nokta iki milyardan iki yüz yirmi dört milyar liraya karını yükseltti. Evet, burada görüyorsunuz arkadaşlar. Tabloda da net bir şekilde mesela Şişecam yüzde yüz on üç arttırmış. Froto yüzde yüz on bir arttırmış. Diğer arttıran şirketleri veriyorum sizlere. Sonra Halk Bankası yüzde sekiz yüz yetmiş sekiz arttırmış. Enerjisa yüzde beş yüz otuz beş arttırmış arkadaşlar karını. Toaso yüzde altmış arttırmış Tofaş. İş Gayrimenkul Yatırım Ortakları yüzde beş yüz yetmiş sekiz arttırmış. En az burada mesela Arçelik gözüküyor, yüzde kırk bir arttırmış. Türk Telekom yüzde yirmi sekiz zarar etmiş. Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası yüzde iki yüz yetmiş iki arttırmış. Aksa yüzde yüz doksan üç arttırmış. P S G Y O yüzde on bir bin altı yüz yirmi yedi arttırmış. Büyük bir rakam bu. Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı iki bin dokuz yüz altmış bir olarak yüzde arttırmış. Türk Trak yüzde yüz yirmi dört arttırmış. T A V Havalimanları e, kaç arttırmış? yüzde üç yüz altı arttırmış. Negatif olanlar da var tabii ki. Mesela Vesbe yüzde altı nokta yirmi negatifte. bin iki yüz yedi yüzde arttıran Albaraka Türk var arkadaşlar. Ve buradaki otuz dört şirket, Teknosa mesela yüzde iki yüz doksan dokuz, Hektaş yüzde yüz elli bir arttırmış. Türkiye Sigorta yüzde on bir nokta sıfır beş negatifte. Zaten bu yüzden de temettüden vazgeçtiler mesela bu yıl. Bu görmüş olduğunuz otuz dört şirket arkadaşlar tablodaki ortalama yüzde üç yüz dört nokta oran, yüzde üç yüz dört değer kazandırmış. Değer kazanmış diyorum, kar etmiş geçen yıl. İkinci ayın yirmi üç tarihi, iki bin yirmi üç tarihinde Finnet iki bin nokta com'dan alınmış olan bilgiler tabloya buradan inceleyebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayın lütfen ve kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Beğenileriniz, yorumlarınız da bizim için çok önemli. Hepinize sağlıklı, bol kazançlı günler diliyorum.